Siirt Milletvekili Osman Ören'in oğlu Furkan'ın düğünü Siirt'in her kesiminden insanları bir araya getirdi. İl Özel İdaresi Sosyal Tesislerinde yapılan düğünle Furkan Ören hayatını Yağmur Malkoç'la birleştirdi. Ramazan Toprak Hoca'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan düğünde Pervari yöresine ait halk oyunları sergilendi. Düğünde daha önce yapılan kına gecesi ve nikah töreni dev ekrandan izlettirildi. Siirtli birçok yerel sanatçı da sahne alarak Türkçe, Arapça ve Kürtçe birbirinden güzel türküleri seslendirdiler. Sunuculuğunu Garip Teymur'un yaptığı düğünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği mesaj okundu.
Sağlıklı bir ömür sürmeleri temennisiyle iki cihanda saadetler diler, beraberliklerinin her iki aileye de huzur ve mutluluklar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Bu vesileyle sizlere, kıymetli misafirlerinize en kalbi sevgi ve saygılarımı sunarım. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Düğüne aralarında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve diğer bakanların çelenklerinin de bulunduğu yüzlerce çelenk gönderilmişti. Takı töreniyle sona eren düğüne il, ilçeden ve dışarıdan bürokrasi, siyaset, iş dünyası ve spor camiasından beş bin civarında kişi katıldı.